Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Golf Battle oyununu tanıtacağım. Mobil üzerinden oynanıyor. Şöyle ismini de göstereyim. Golf Battle. Oyunumuzun amacı en az atışta topu deliğe sokmak. Oyun amacı bu. Temel amacı bu. Bir ton gene şeyleri var, onları göstereyim size. Mesela bu şanslı vuruş var. Normalde 24 saatte bir ücretsiz veriyor. İşte gördüğünüz gibi bunlar tabii şey parayla oyun da parası aldığın zaman da mesela ücretsiz atınca atıyorum şurada şey oluyor. Gold veriyor. Burada sandık veriyor. Elmas veriyor falan filan. Burada sezon olayımız var. Sezon olayımız Battle Pass olayı. İşte oynadıkça şey veriyor sana. İlk 3'e mesela ilk 3'e girdiğin zaman 2 veriyor. Hani Battle Pass'te 2 tane şey atıyorsun. Kademe atlıyorsun. Normal işte 4. 5. falan olunca da 1 1 atlıyorsun. Bu da şey işte ücretsiz ödül veriyor sana. İşte sandık olsun, elmas olsun, şu madeni para olsun. Onlardan veriyor. Şurada böyle günlük görevleriniz var. Günlük meydan okumalar. Mesela bunları yapınca mesela şu sandığı bana veriyor. Böyle daha şaşalı, böyle daha haşmetli sandıklar falan da çıkıyor. Mesela şey gene Clash of yok Clash of Clans diyordum. Clash Royale'de mesela aynı mantık işte. Sandık açma olayı falan var. Burada klan olayı var. Klan olayı da şey herkes oynuyor mesela normal sezonluk. Bir haftalık oluyor genelde. Klan savaşları diyeyim işte. Klanın toplam işte oynadıkça para kazanıyorsun. Para kazandıkça klanına katkı yapıyorsun. Mesela şu an bizim klanımız birinciymiş. Bak ikinci, üçüncü falan hepsi gösteriyor. Yükselme potası falan var mesela. Bak küme düşme potası var. Bunların şu 18, 19, 20. Bunların üçü de küme düşecek mesela. Biz mesela bir üstteki lig atlayacağız bak. Şurada 3 tane lig var. Birinci küme, ikinci küme, üçüncü küme. Şurada kendi liginiz var. Buradan mesela şurayı göstereyim. Toy'dan başlıyorsunuz. Amatör, yarı pro. Öyle öyle devam ediyor. En son Şampiyonlar Ligi'ne kadar gidiyorsunuz. Kuralları falan var. Oradan bakabilirsiniz. Hani bu lig nedir ne değildir falan filan. Mesela şu an birinciyim de şu eleman bana yetişmiş ya yavşak. Heh, bir de oyun şey yani evren ne desem ulusal bir oyun. Hani gördüğünüz gibi bak bir ton farklı milletten insan var. İşte İspanyol'u tut, İngiliz'ini tut, İtalyanı, Almanı falan filan. Bir ton şey var. Rus mus her şey var. Ama genelde böyle daha şey hmm, şu velet hariç tabi. Bu veleti daha yeni gördüm. Daha böyle yaş tayfa oynuyor. Yani 20 yaş üzeri insanlar oynuyor bu oyunu.
Burada mesela toplarınız var özelleştirde. Sandık açtıkça düşüyor toplar. Nasıl desem? Değerlendirme denmez de ona nedir? Nadirlik seviyesi olarak da bu mesela sıradan top. Premium top var. Bir de bunun bir üstü şey var. VIP top var. Bu izde de aynı muhabbet. Delik efektlerinin aynı muhabbet. Burada gördüğünüz gibi bunların hepsini ücretsiz alabilirsiniz. Paraya da alabilirsiniz isterseniz de sandık açtıkça geliyor bunlar. Sonra başka ne göstereyim mağazadan. Kumbara muhabbeti var, bu çok güzel. Ben şu an paramı bayağı harcadım da sandık mandık açtım. Bu para şey elmasınızı biriktirmenizi tavsiye ederim. Hem size şey ekstradan işte fazlaca elmas veriyor, işte ne bileyim şanslı vuruş veriyor, kart veriyor, madeni para veriyor. Gördüğünüz gibi bak kumbaranı doldurdun. Oynadıkça bu da doluyor. Çok fazla oynamaya gerek yok. 10 tane oyun falan atınca doluyor herhalde. Yani temel olarak böyle oyun. Şimdi oyuna gireyim, onu göstereyim. Başka şöyle şeyler de var. Sıralamalı görevler de var. Bunların da kendine ait süreleri var. Bu sürelerde işte mesela birinci falan olduğunuz gibi gördüğünüz gibi 600 tane elmas veriyor. Bir tane de haşmetli şey veriyor. Sandık veriyor. Kim bilir ne çıkar amına koyayım. Büyük ihtimalle VIP kartı falan çıkar da. Burada en iyi işte falan filan. Ben büyük ihtimalle şu şeyi alırım. Ha, şu 3 tane elmas alırım. Fakir etmez. İşte burada toplam kazançınız yazıyor. İşte koleksiyon bonusu falan. O koleksiyon bonusu tam hala anlayamadım, kavrayamadım. Ondan sonra bir vuruşta isabetini, dünya ülke sıralaması falan filan. Arkadaşınızla böyle kapışma da falan da yapabilirsiniz. Haritalar böyle. İşte her haritanın kendine ait bir giriş ücreti var. Ücretsiz ödüllerden de faydalanabilirsiniz. Şuradan. Buraya basıp şey mesela ilk başta işte 350 tane madeni para veriyor. Sonra 500. Sonra bir tane sandık açtırıyor. Sonra da size 5 tane elmas veriyor. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz onu. İşte Pine sarısı var. Gördüğünüz gibi çevrimiçi oyuncular falan yazıyor. Giriş ücreti, ödül. Mesela birinci olduğun zaman 200 alıyorsun. İkinci olduğun zaman işte ona göre fiyat. Yani üçüncüye kadar sana para veriyor. Dördüncüye de para veriyor. Dördüncüye mesela 90 giriş ücreti veriyorsun ya. Atıyorum sana 20 veriyor. Yani böyle çok düşük veriyor. Çeyreğine çeyreğini veriyor. Ama yine veriyor para. Beşinci ile altıncıyı para vermiyor oynadığınız zaman. 1, 2, 3'e güzel para veriyor. Hani giriş ücretini çıkarıyor. Ama dördüncü olduğun zaman giriş ücretini çıkaramıyor. Mesela bu şey işte kumlu harita var. Buzlu harita var. Böyle jungle var. Böyle işte ne denir buna? Neyse siktir et. Böyle bir ton harita var. Mesela bunların ikinci haritasında mesela 5000 veriyor. Ödül 10.000 yani. Burada da bir küçük kumar oynuyorsun kendine göre. Veya böyle düz şey de yapabilirsin. Yani bir tane haritaya sarıp orana devam edebilirsin. Mesela ben Bayan Jungle'da çok sardım. Haritanın böyle şey neresinden vurulur, neresinden ne yapılır falan onun hepsinin çoğunu biliyorum. Ama yine ibneler iyi oynuyor. Şimdi göstereyim size oyunu mesela. Böyle çekiyorsun. Böyle kendine göre ayarlıyorsun işte. Topun nereye gitmesini istiyorsan. Şöyle yeter herhalde.
Bu şey Game Pass'te bir tane böyle bir oyun vardı da. Adını unuttum. Xbox'çılar oynuyordur. Giren buradan. Yok. Azıcık daha sert olmam lazım. Mesela bak şu an 5 tane atış yapmışım. 5 tane atışta deliğe sokmuşum. 3 tur, 3 tane şey harita veriyor. Harita diyorum. 3 tur oynuyorsunuz. 3 turun en işte 3 turda konuşamadım anasını satayım, dur. Toparlayacağım. 3 turda en az şey yapan, atış yapan kişi kazanıyor. Mesela şu an üçüncüyüm de o düşer yani. Adamlar 8 vurmuş. Nasıl vurmuşsa. Oha, hepsi mi 8 vurdu be? Belki burada bir şansım olur da. Böyle kendine ait parkurları falan var. En kolay harita şey, ilk harita. Pine Forest. Tabi ilk oynadığı zaman bayağı zorlanırsınız da. Alışmadığınız için. Ama güzel oyun, sakin oyun. Çok kanser ediyor. Mesela kazandığı zaman çok güzel bir tatlılık da veriyor. Bağımlı falan oluyorsunuz yani. Ben bağımlı oldum bu oyuna. Bayağıdır oynuyorum. Tam böyle işte mini oyun. Tuvalette oynamalık. Ne bileyim. Mesela dördüncü oldum. 200 verdim mesela. Ama ben giriş ücreti kaç verdim? 1900 verdim. Ona göre. Başka haritaya gireyim. Mesela buna gireyim. Haritaları göstereyim size. Mesela şuradan şöyle yapsak. Şöyle yeter herhalde. Ama en sıkıntılı harita ilk başlarda sizin için buzlu olacaktır. Çünkü şu buzlardan kayıyorum falan ya. Kaydığın zaman da şey atışı tutturamıyorsun. Azıcık daha sağa salim gireyim şu. Mesela buna giriş ücreti kaç verdik? 700 mü vermiştik? Yani öyle bir şey olması lazım. Mesela 3. 2. falan olursam göstereyim size. Bir tek şu haritanın bu parkuruna zorlanıyorum. Çok sıkıntılı parkur bana göre. Şuradan geçemem ya. Adama buraya tek atıyor da.
10 yapmışız. Güzel. Ama çoğu kişi 10 yapmış. Mesela herkes böyle 10 olduğu zaman da böyle uzatma için bir tane daha şey veriyor size. Harita veriyor. Bu haritada sadece tek atış şansınız var. Gördüğünüz gibi bak orada yard yazıyor. Mesela orada kaç şey yapmış. Mesela adam ne kadar yakınlaşmış bayrağa. Bayrağa en yakın olan kazanıyor. Mesela ben bayrağım vay anasının şey yaptım. Mesela 1.53 mesafe var. Gördüğünüz gibi dördüncü oldum. Böyle çekişme yapıyorsunuz. Herkes aynı şey yaparsa, sayıyı tutturursa, aynı sayıda atış yaparsa ekstradan harita veriyor size. Orada da kazanan kazanıyor. Şöyle vursak gider herhalde. Bu kumlu harita da ilk başta çok sıkıntı çıkarır size. İyi 4 vurmuşuz, güzel. Hadi kanka vuracağım mı? Niye vurmadı? Vurmayınca da şey yapıyor size. Vuruş hakkınız mesela vuruş hakkı değil miydi? Bak adam mesela vurmadı ya, bak görüyor musun? 7 oldu. Direkt. Ama 7 olmaz o kadar. Buradan böyle gider mi? Gider. Oo güzel güzel. Hadi birinci olalım da koyalım şunları. Burada şöyle yapsak. Şuradan şöyle değdirsek. Hem böyle zihninizi açıyor hem de kanser ediyor ara sıra. Ara sıra tatminlik duygusu veriyor. Ay anasını şey yapacağım ya. Azıcık daha yavaş atak. Genelde iki farklı yol sunuyor şey oyunculara. Aman. Genelde iki farklı yol sunuyor. O yolun hangisini tercih ederseniz oradan gidebiliyorsunuz. Şuradan gider mi? Gider gider. Gitmedi. Koyamadık arkadaşlar. Aa, yaraydım. Amına koyayım. Aa, bok gibi oynadım. Aa, o kadar da bok gibi oynadım lan. Nerede? Üçüncü lig mi oynayacağım ben? Üçüncü lig için bu adamla oynayacağım bakalım. Belki üçüncü oluruz.
Bug'a girdi oyun. Üçüncü olduk mu? Hehe. Koydum çocuğu. He he. Ağla piç. Kaç? Mesela görüyorsunuz mu? Buna kaç vermiş? 225 mi olması lazım? 275 kazandık şu an. Üçüncü olduğum için. Buna kaç vermiş? Bak görüyor musun? 275, 225 vermişiz. 50 şey madeni para kârdayız. Bu Pine Forest'ı da göstereyim. Öyle kafa dağıtmalık. Yani ara sıra gireceğiniz bir oyun. Şunu şuraya çarptırsak. Heh, oldu. Ben de giremem mi acaba? Hadi gir bakalım. Oh güzel. İki vuruş hallettik. Böyle de potalı vuruş sarıyor. Göreviniz falan varsa potalı vuruş şeyi bir yerden çarptırıp böyle vuracaksınız. Buradan böyle gider. Şunu da yedirmek de. Buradan şöyle. Ay gitme amına koyayım ya. Hadi lan birinci olak. 7 7. Sen ne yapacaksın abim? Aga be üstten geçti. Tamam. Bu haritada bakacak ne yapacağız? Şuradan şöyle yapıştırsak. Mesela bir buradan gidebilirim. Mesela bir de şuradan gidebilirim. İstediğin yerden gidebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Yapıştır. Hoppala. Bu ne yapacak bakalım. Birinci miyiz? Hehe koyduk çocuğu. Bak mesela görüyorum birinci olduğum için direkt en baba ödülü verdi. Bu haritadaki. 200 şey madeni para. 90 verdim 200, 110 cepte. Öyle bu da var. Şu da var. Bunları şimdi girmek istemiyorum param bitmesin diye. Çünkü harbi para zor kasılıyor. Şu 20 bini bayağı zor kastım. Bir kaybediyorum, bir kazanıyorum, bir kaybediyorum, bir kazanıyorum. Ama mesela hani şey mesela burada kazanıyorsun ya mesela 200. Bu direkt buraya geçiyor mesela. Ve klanda şöyle klandaki işte sayını falan geçiyor. Mesela bu adam mesela 24 bin yapmış. Oynaya oynaya kazanıyor. Burada aynı şekil. O değil bayağı yaklaşık şu lan. O gacı da güzelmiş. Hanımefendi. Güzelmiş. Başka ne gösterebilirim? Zaten başka bir şey yok yani. Oyun bu kadar. İyi. O zaman görüşürüz.